Birlikte ordu kontrol etme simülatörü oynayacağız. Bu adam orayı aldı mı? Yok, ben şurayı alıyorum hemen. Sonra işte ordularla böyle şeylere bir yerlere bir şey yapacağız ama bilmiyorum ben. Oo, bu kimin ordu? Benim ordu değil tabii ki. Adamın ordu. Benim orduya bakın. Hemen bunu bir turu şuraya bir şey de açamıyor muyum? Orduya bak ya. Tek kişilik ordu mu olurmuş? Tek kişilik ordu mu olurmuş ya? Kardeşim git şunu kes bakayım. Ay adamın kafası bile yok. Oo, anladım oyunun nasıl oynandığını.
Ama
Çok iyiymiş. Oyun çok güzel. Sword Shop dediğimde 100 lira diyor. Benim hiç yok paramda. O yüzden şu ev farmer yok edelim. Kardeşim farmer yok edelim. Farmer yok. Farmer yok edeceğiz. Farmer da benim ordumu mu yok ediyor? Yok. Biz ev mi yok ettik? Farmer da benim karakter. Kaç. Bu orduyla oluyor. Kesinlikle orduyla oluyor bu. Geç şunu. Gel bakayım. Nerede benim ordum? Gel bakayım ordu. Ordum dememeliyim. Çünkü daha bir tane ordu şeyi var. Ordu şeyi neyse artık. Orduda bir tane adamım var. Evet, şu orange tree'yi keselim lütfen. Evet, teşekkürler. Şimdi hemen ikinci ordum şeyimizi koyuyoruz. İşte koydum. Evet. Koyduk mu? Evet, bir tane daha mı? Ya üretilmiyor ya. Al bakayım şunu kes. Orange tree'yi kesti. Haydi bakalım. 17 tane.
Evet, al bakayım şunu kes. Farmer House'u kesersin artık. Farmer House kolaydır. Haydi hızlı hızlı. Oo, çantam fullendi. Artık kolay kolay mı para kazanıyorum da adamlar bunu nasıl almışlar hiç anlayamadım. Orada çalışıyoruz. Ne kadar kolay. Ya forest desem git götürmez hiçbir. Evet, gidelim. Shop'tan kılıç alacağım. 500'lüğü alamam. Short sword dedim. Adamın 24 tane.
Koyabilirsin.
Ne oluyor bu? Ne oluyor? Gel. Ama bu ordu işi de ne zormuş ya.
Dın dın dın.
Ordu hiç kuramadım. Size de hiç sesim unuttum ya. Bir an videoda olduğumu unutmuşum. Şimdi Army Shop'a gidelim. Asker Shop. Army Shop. 400.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey diyemedim size de. Şuradan hep elim şuna değiyor. Şuradan back full diyor. Şuradan selletelim, selletelim. Hemen koştum. Böyle bunu alırım. Small tree'yi tek tek kesiyor. Şuradan farmer'ı daha hızlı keseceğim. Düşünüyorum da farmer pro'yu. Farmer'a binir. Evet, small tree'leri kesiyorum gördüğünüz gibi. Hemen şu small tree'yi de alsın. Diğer small tree'yi de alsın. Şimdi şu farmer house'u da alırız. Evet, hızlı hızlı hızlı. Ya yapamıyorum şu farmer house. Hala ordumda bir kişi var ve ben ikinci kişiyi nasıl alacağımı hiç bilmiyorum. O X'e dalma. O X neyse artık. O X. Hemen şunu da al bakalım. Ay. Evet, ben daha çok reset çekme yöntemini kullanıyorum. Oyunlarda kendi yerime tekrar gelme yöntemi böyle yap. Adamım gidiyor. Koş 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 koş. Bu çocuk benim yerimde ne? Yanlış. Yanlış yere geldim. Koş. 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 Ordu için bayağı para gerek bu arada. Size söyleyeyim. Nasıl? Oo, paralar 220 oldu ama benim daha çok paraya ihtiyacım var. 400 liraya ihtiyacım var. Neden mi? Çünkü yeni ordu şeyi almak için 400 liraya ihtiyacımız var. Çok fazla yapmamışlar mı? Bari bir 100 lira yapın. İlk başta başlayan nasıl yapsın yani?
450 biriktirip gelin demişler. Ama ben hızlı hızlı kasıyorum artık. Yani oyun kolay. Yardımcınız güçlenince oyun kolay. Evet, geliyoruz. Ben reset çekip gitme yöntemi daha kolay. Eyle bak. Elim ağacın içine mi girdi? Şuraya saçma bir kod yazıp submit diyor. Oluyor. Evet. Evet, saçma bir kod yazdığımda hiçbir şey demedi. Bura benim yerim değil. Evet, koş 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 koş. Bu adam da benim gibi ezik, daha ilk klonunu yeni çıkarmış. Benimki de bak, benimki senden daha çok mavi. Adama hava attım. Evet. Evet, hadi. 220 para nedir ya? Heh, 325 oldu. Bu adamınki pembe. Adamda ne kadar fazla asker var ya. Bende şimdi 2 olacak daha. Şuradan domuz alacağım. Domuz, domuz, domuz. Benim canını götürüyor mu? Götürüyor ya. Bakalım domuzdan ne kadar şey geliyor. Domuzu alamadım. Alamadı. Hadi alsana kardeş domuzu. Alamadı bu. Çıldırtacak beni. Domuzu aldı. Ha. Farmer House'u alabilir misin? Hala mı alamadın domuzu? Burada böyle kaldı bu. Git şunu al bari. Evet, evet, evet. Git bunu al kardeşim. İki tane askerim olacak zaten. Şimdi senden daha akıllı asker alacağım belli. Çünkü sen çok akılsız gibi oldun. Ordumdaki ilk asker bu. Benim yerim gördüğünüz gibi burası. Tipim nasıl çıkmış? Bence hiç bana benzememiş. Sizce? Çık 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 çık. Kardeşim. Evet, param birikti. 4 liram kalacak bu arada alınca. Koşa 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 gidiyorum diyeceğim. Koşa koş dedim. Yani ben de delirdim artık.
Bu değildi. Armor değil. Army. Army Shop. Hemen gittim. Army Shop'tan 450'ye alayım hemen. Gel. Evet, Sword Troop geldi. Zaten Sword Troop'umuz vardı. Diğer Sword Troop'umuz da geldi. İkiniz de nereye gidiyorsunuz? Farmer'a iki kişi dalın bir de. Farmer'a gününü göster. Kardeşim, Farmer'a olsa gidin. Çabuk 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 çabuk. Ha, Farmer'a dalın gidin. İki kişisiniz zaten. Aa, Farmer çok güçlü. Farmer'a bir daha bulaşmayacağız. Abi gelin. Şuna bulaşalım biraz. Ağaca bulaştık. Oo, buna bulaşalım bir de. Bunu yere seremeyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle biraz yavaş gelişiyor oyunda. Ama yine de iyi. Evet. Adamların neyi dövüyor ben de bilmiyorum. Slime'ı mı dövüyorlar? Slime para veriyor. Evet arkadaşlar. Kod ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bay bay.